Merhabalar arkadaşlar. Bugün boksa gitme vlogu yapıyorum. Aha bu da benim. Yani bu videoyu çekme sebebi, yani bakın şimdi, normalde her hafta pazartesi, çarşamba, cuma günü boksa gidiyorum. Ama bugün özel bir gün. 29 Ekim. O yüzden video çekmek istedim. Yolu çekeceğim artık. <clears throat> Abi bu arada aşırı karanlık. Şu karanlığa bak. Şuradaki lacivert duruyor. Her yer zifiri. Şuradaki yerden olmasa önümü göremeyeceğim hiç. Lan dur. Telefon kaydı elimden. Ama bu arada bakın yanımda ne var? Türk lira. Katladım da biraz. Cebime sığsın diye. Şurada hilal var. Ne bakın. Allah. Başımı açacağım. Yaşa Mustafa Kemal. Şah. Dünyası var Paşa. Baksanıza herkes bayrak asmış. Şurayı göstermeye çalışacağım. Görüyor musunuz? Şurası. Aşırı büyük bayrak asmışlar. Kamera birazcık bozuk. Net görünmüyor. Ama şimdi bak. Daha net gözüküyor. Adamlar iki ev büyüklüğünde bayrak asmışlar. Allah korusun.
Yanlış çıkmış arkadaş ya. Bu bahçeyi kim yıkadı? Ay, bahçe diyorum. Yolu kim yıkadı ya? Şu güzel günde küfür etmek istemiyorum. Küfür etmiyorum o yüzden. Mustafa Kemal. Işığa bak ya. Şuna bak. Işık bile size bakıyor bakın. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. İzmir'in dağlarında kaldım kaldım. İzmir'in dağlarında kaldım kaldım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa Paşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. 56. Ben şu an 51 kilometre, 51. Böyle de kaptan nereden istiyor? Geç geç. Geç geç. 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 Küfür etmeyeceğim dedim de yani. Yaya geçidinde de yol verin artık ya. Yaya geçidi ha, yaya geçidi. Yaya geçidi. Önüne bakmıyor geri zekalı ya. Şuradaki var ya. Büyük. Bak önüne falan bakmıyor hiç. Hayvan. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın canım, ne haber?
İyi abi. Tanıdım be, esnaftı işte. Selam verdim. O yüzden. Lahma. Dükkana girdiğimde videoyu durduracağım, çıkarken geri açacağım. Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun. Arkadaşlar dükkandan çıktım. Kayda devam. Dükkanın reklamını yapmayacağım. Dükkanı zaten abonelerimden bazıları biliyor.
Oğlumda çiçekler açar. Gözlerimde ormanlar açar. Kız çocuk anlıyorum. Bak burada gölgem bu. Böyle hop. Oralara bak. Az önce kadın geçiyordu da sapık olarak, yani ben sapık olarak bir yere koymasam da o yüzden şöyle koydum. Yani şöyle gidiyorum ya. Böyle yaptım kamerayı, sonra sapık yerine koyacak beni. Kadın geçin. O yüzden benim mal gibi duran tipime baktınız az önce. Bu arada gideceğim yere de çok az kaldı. Yani 3 dakikalık mesafe artık. 3 dakikalık mesafe değil bu arada, yanlış söyledim, dur. 2 geçiyor. Yani 42 değil de 47 falan geçiyor şu an. Ay ne 47'si, 57 geçiyor. Antrenmana girmek için 3 dakikam falan kaldı şu an. Oğlum uçağım gitti ya. Aha şurası da kankimin gitti kurs.
Niye burger yemiş ya? Mayonez salmış.
Neyse gireceğim yeri göstereceğim, sonra kamerayı kapatacağım. Kolay gelsin. Şöyle bir iş. Kolay gelsin dedim valla. Ona lan. O nasıl bir giyinim? Tövbe station ya. Neyse arkadaşlar, hadi ben giriyorum. Hadi Allah'a emanet.